Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur ışığında Aile Mutluluğu, Geçimsizliğin Sebep ve Çareleri programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda bekar olan kızlara evlilik hususunda hem dünya hayatının hem de ebedi hayatın saadeti için altın prensipler hükmünde Bediüzzaman Hazretlerinin yapmış olduğu tavsiyelerin şöyle bir özetiyle programımıza başlayacağız. Risale-i Nur'larda kızlara ikazlarda, hatırlatmalarda bulunuyor. O da şu: bir erkek bir kızı niçin alması lazım? Bir, ebedi bir hayat arkadaşlığı için. Niyeti bu olacak. İki, dünya hayatının saadetine sebep olması için. Üç, bir kısım günahlardan kendisini muhafaza etmesi için alması lazım. Ancak bu zamanın hassasiyetini nazara veriyor. Böyle olması lazım gelirken İslami terbiyenin yerine medeni terbiyenin hakim olmasıyla, yani bu da İslam'dan uzak, ahlaksızlığı ve dinsizliği kendisine prensip edinen, insanlığın zararına olan gelişmiş medeniyetin terbiyesinin İslami terbiyenin yerini almış olması. İslami terbiyenin yerine medeni terbiyenin hakim olmasıyla bu şartlara dikkat edilmediği nazara verilmekte. Ve kızlar da bu konuda ikaz edilmektedir. Kızlarımız evlenecekleri erkeklerde şu özelliklere dikkat etmelidir. Bir, tam muvafık ve layık. Yani eşler birbirine tam uygun olmalı, imtizaçlı olmalı. İki, dindar, terbiye-i İslamiye'yi almış olmalı. Üç, ahlaklı ve vicdanlı olmalı. Dört, hem dünya ve hem de ebedi hayatta arkadaşlığa uygun olmalı.
Bu şartlara sahip bir namzet çıkıncaya kadar kızlarımız bekleyip sabretmelidirler. Eğer bu tavsiyelere kulak verilmez ve açık saçıklık içinde kendini satmaya çalışırlarsa bunun cevabını da Bediüzzaman şöyle veriyor. Geçici bir dünya keyfi için ebedi saadetini kaybetmeye sebep olur. Ne kadar büyük bir tehlike bakın. Dünya hayatı kırılacak şişeye benzetiliyor. Ahiret hayatı da ebedi elde kalacak bir elmasa benzetiliyor. E şimdi bir insan o kırılacak şişeyi ebedi bir elmasa tercih ederse bu ne yapmış olur? Akılsızlık etmiş olur. Geçici bir dünya keyfi için ebedi saadetini kaybetmeye sebep olur. İki, medeniyet perdesi altında gelen ahlaksızlık ve gaflet içinde boğulur. Bundan sonra geçimi güzelleştirmek için tabii kadında erkekte aranacak vasıflar e, sayılmış. Biz bunlar üzerinde fazla durmayacağız. Sadece ben başlıklarını verip geçeceğim. Bunlar gerekirse kitaplarda yine okunur. Bu vasıflar evlenilecek kadında bulunması gereken e, vasıflar şu şekilde sıralanabilir. Bir, dindar olması. İki, güzel ahlak sahibi olması. Ve tabii yüzüne bakıldığı zaman ondan nefret edilmemesi. Nikah parasının, mehrin yani az olması. Kadının çocuk doğuran cinsten olması, tabii Allah bilir de, bakirelerin tercih edilmesi, soylu olması, çok yakın akrabadan olmaması, yani illaki bu olmaz manasına değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da da biz bunları görüyoruz. Yakın akrabaları. Ancak bunlar tavsiye niteliğinde. Nikah, nikahlanacak erkeklerde aranacak vasıflar da e, yine sayılmış. Bunlar da bir kızın velisine düşen önemli vazifelerden sayılır. Çünkü e, bir baba zalim, fasık, yani günahlar içerisinde bulunan, bidat sahibi, yani e, dinden uzak, dinden olmayan şeylere taraftar olan, içkici, kumarcı bir kimseye kızını e, vermemesi lazım.
Eğer bunu yaparsa o zaman kızına acımamış olur ve dinine de ihanet etmiş olur. Dolayısıyla demek ki babaların da kızlarını verirken damat adaylarında aranacak vasıflara çok dikkat etmesi lazım. Bu hususta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde nikah bir nevi kadın için cariyeliktir. Baba kızını kime teslim ettiğine bakmalıdır buyurulmaktadır. Yine kızını fasık, yani farzları terk eden, günahları serbestçe işleyen, kimseye veren onunla ilgisini kesmiştir ve onu ateşe atmıştır buyurulmaktadır. Bunun için bunlara da hassasiyet gösterilmesi lazım. Bugünkü programımız e, burada bitecek inşallah. Gelecek programımızda ailenin kurulmasında dikkat edilecek hususlar ve aile mutluluğuyla ilgili, aile hayatının önemiyle ilgili hususlara devam edeceğiz inşallah. Gelecek programımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.